Hepinize selamun aleyküm arkadaşlar. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün ilk videom Turkish Bey'le arkadaşlar, bu benim arkadaşım. Canım arkadaşım.
Evet.
Evet, şimdi arcade'e gidip parkur yapacağız.
Ben kaçırış video. Ben bunu kaçıracağım da.
Lan lan.
Arkadaşlar aslında amacım bunu kaçırmaktı. Ben bunu kaçıracağım.
Arkadaşlar beni kaçırıyor.
Görüşürüz arkadaş.
Neyse hadi arcade'e gidiyoruz, parkur yapıyoruz. Evet, ışınlanıyorum şu an. Evet, ışınlanıyoruz hala arkadaşlar. Geldik. Mehmet Ali.
Evet.
Geldin mi canım arkadaşım? Arkadaşlar Turkish Bey geldi.
Evet geldim.
Evet. Şimdi bir tane parkur seçeceğiz abi. Lan.
Abi.
Heh. Bir tane parkur seçeceğiz. Parkurda parkur yapacağız işte. Ne yapalım ki artık? Neyse arkadaşlar, ikinci videomuzun konusu ise public server'da şey yapacağız. Adamları trolleyeceğiz falan. Üçüncü videomuzda Wallrun öğreniyorum olacak. O kadar. Anne videodayım.
Tüm videoları tek tek saymasam mı?
Yok ya, bilgileri olsun.
Ben gidiyorum.
Nasıl açtın oğlum? Evet, o açtı, ben daha.
Ne var?
Evet, ben bekliyorum açılmasını. Wow, açıldı. Ha, şimdi açıldı. Evet.
<laughs>
Kamera çekiyor mu hala? Çekiyor. Evet arkadaşlar.
Bak dur bekle, atla bak şimdi. Hop sen mi? Aa!
Evet, o gitti. Ben de gidiyorum. Hop. Evet. Vay canına. Vay canına. Hala düşüyorum. Yeter. Yeter artık. Yeter. Evet, dünya. Geldik. Woo!
Arkadaşlar ben
Evet arkadaşlar, onun sesi bir gidip geliyor. Glitchleniyor onun sesi. İnternet çok güzel çünkü, o yüzden. Lan düşüyordum.
İnternetten değil, şarjım bitiyor.
Kaç ki?
Bir run mı yapsam acaba? 10.
Nasıl 10?
Senin kokun başka.
Basma ya 10.
Boş ver Louis Gucci Prada'yı.
Hay arkadaşıma ya.
Boş ver.
Arkadaşlar ne kadar güzel atladım, gördünüz mü?
Lan lan lan. Oğlum düşeceğim şimdi.
Bu arada eğer çok isterseniz bu map'te Infection oynayabiliriz.
Evet arkadaşlar, nasıl istiyorsanız. <laughs> Hayır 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 hayır.
Çaresizim, çaresiz. Bir gün gelir.
Öldüm. Vay canına. Allahu Ekber. Biraz hızlı uçtum.
Bek, ben seni sona götüreyim.
Canım arkadaşım önden çık.
Nasıl fikir? Güzel mi?
Yok, kötü.
Burada wallrun yapman gerekiyor.
Oğlum ben wallrun yapmayı biliyorum sen.
Ha, yaptın.
Sen kime artistlik yapıyorsun?
Buradan böyle tutun. Hadi.
Evet.
Aferin.
Allah. Arkadaşlar gidiyordum.
Sonra bak şu gözden tak. Buraya zıpla.
O nasıl oluyor?
Onu.
Hop yaptım mı? Oğlum biraz fazla zıpladım arkadaşlar. Şimdi fena atlama var. Hop. Hayır. Çok zıpladım oğlum.
Oğlum bunlar boost veriyor.
Çok zıpladım. Evet. Olabilir böyle. Böyle şeyler olabiliyor. Evet. Çok normal arkadaşlar yani. Hemen wallrun'ımızı. Aslında wallrun biraz biliyorum da tam öğrenmek için böyle bir video yapmayı düşünüyorum yani. Haberiniz olsun abi. Evet. Kolum kaldı ve düştüm. Huhu. Ah.
Elimden tut. Lütfen elimden tut, seni karşıya geçireyim.
語れない、眠れない、とろい目。
<laughs> Ben atlayamıyorum ki. Sorun bende. Ben atlamayı bilmiyorum. Evet, atlamayla ilgili bir video gelecek herhalde arkadaşlar.
Oğlum gel götüreyim seni işte.
Öyle olmaz oğlum. Videodayım. Hava atmam lazım. <laughs> Şaka şaka. <laughs> Yeter yeter. Yeter. Baba pro modumu açıyorum beyler. Sigma Ronaldo modumu açıyorum. <laughs> Allah kahretsin. Evet. Benim Sigma Ronaldo modum böyle arkadaşlar. Neyse. Biz devam edelim ha. Tabii çıkabilir. Evet. Of, ne kadar oynamayı bilmeyen bir insanım. Neyse. Evet, oğlum.
İnsanım.
Kalbimden gelen sesler hepsi bir orman oldu. Bir kibritle Oldu. Ben sigara dumanı
Düştüm. Ne yapabilirim? Bak düşmekten başka oynamak değil, düşmeyi daha çok biliyorum.
Aha helal.
Senin ben. <laughs> Ya yeter. Allah Allah. Bak elim giriyor içeride.
Hayır.
Tahtanın içine sıkışıyor elim. Bak ya. Canım arkadaşım git. Arkadaşlar bir video daha gelecek.
Oğlum ben niye düşüp düşüp duruyorum?
Bizim Yiğit diye bir beyinsiz bir arkadaşımız var. Bu arkadaşın kullandığı haritaya, yani server'a girip bu çocuğumuzu trolleyeceğiz. Allah'ım. Allah'ım yarabbim. Evet arkadaşlar, bu çocuğu trolleyeceğiz. Öyle söyleyeyim.
Ya PGH kodunu bırakıp başka bir koda geçtiyse?
İste oğlum. Arkadaşlar Haxbier'i de takip etmeyi unutmayın.
Bir de biz Haxbier'in kanalının niye işini yapıyor, reklamını yapıyorsun?
Allah'ım ben atlamayı bilmiyorum. Ne oluyor oğlum? Tahtanın içine girdim. Evet, benim oyunum biraz bug'lı olduğu için.
Gel seni geçireyim karşıya işte.
Kardeşim videodayım.
Zaten şu
Buraları keseceğim bak. Düştüğüm yerleri keseceğim. Yani düştüğüm yerleri kesersem video bir salise falan olur herhalde. Çünkü full düşüyorum.
ben de düşüyorum, lanetini kapmışım.
İşte bu, çok mutluyum. Oğlum o nasıl oldu? <laughs>
<laughs> Evet.
He ya, şükürler olsun yarabbim.
Ha.
Hadi başarabilirim.
Bak şimdi düşecek.
Oh, işte bu.
Oy, başardın.
İşte baba proluk oğlum. İzleyin. Oğlum hayır hayır hayır, bismillah.
Ah.
Ah. Abi oraya değil, oraya değil. <laughs>
Reklam.
Evet, en başa döndüm. Vay canına. Neyse. Ben baba pro modumu açıyorum arkadaşlar.
Bırak dediğini.
<laughs> Hayır, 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 hayır. Çok iyi oynuyorum oyunu bu arada, fark ettiniz mi?
Evet. Fark et.
Arkadaşlar Turkish Bey'in kanalında oğlum çıksan, Turkish Bey'in kanalında takip etmeyi unutmayın. Çok güzel kanaldır.
Daha video atmamış olabilirim ama umarım atacağım.
KJ editi var arkadaşlar. Oğlum oha, ne zıpladım öyle.
Evet, o kadar boktan bir edit ki.
KJ editi var arkadaşlar. KJ'yi de seviyorsanız tabi. Arkadaşlar bakın. Benim sinirlerim bozulmaya başlıyor.
Bak söyleyeyim. Yapraklar sana boost veriyor. Yapraklarda abanmana gerek yok.
Herhalde ben Türkiye'de tarihe Gorilla Tag oynayamayan adam diye mi geçeceğim? Allah'ım ilk...
Galiba ben de geçebilirim ama daha tahtalı kısmı geçemiyorum.
Kanka benim tutunduğum kısma görmen... Benim tutundu... Evet. Türkçe de konuşamıyorum. Abi tutunduğum cümlesi yerine tutunduğum diyorum ya. Ne kadar?
Demek ki tırtırları seviyorsun tırıl tırın.
Allah'ım. Yeter, baba pro modumu açıyorum. Evet. Baba pro modumu açmasaydım keşke. Aha, baba pro mod geliyor beyler, izleyin. Buraya havalı bir müzik. Hadi bakayım. Abi karşınıza ne oluyor lan?
Bak. Hayır.
Karşınıza Gorilla Tag'i öğrenmiş olarak çıkacağım, haberiniz olsun. Ah, tutundum.
Tamam. Sakince geç. Sakın düşme. Ben böyle şekilli şukullu hareketler yapabilirim. Sen yapma.
Kardeşim sen Gorilla Tag'i bayağıdır oynuyorsun. Arkadaşlar ben Gorilla Tag'i 4 aydır oynuyorum. Bakın 2 aydır da Gorilla Tag oynamıyorum, öyle söyleyeyim. Bu çocuk bir yıldır oynuyor.
Bir yıl geçti bu arada.
Hatta bir yılı geçmiş duyduğunuz gibi. Oğlum. Hay Allah kahretsin.
Geri zekalı.
Arkadaşlar ne kadar salağım fark ettiniz mi? Evet. Ben bu videoyu kapatmak istiyorum.
Nerede düştün?
10 dakika olmuş oğlum. Neyse. Son kısmı yapıyorum ve kapatıyorum. Evet, çok sıkıcı.
O sacımı diyecektim.
Çok sıkıcı bir video oldu ama herkesin ilk videosu sıkıcıdır. Ne oluyor oğlum? Allah'ım. Ben kendimi yok edeceğim.
<clears throat> Arkadaşlar son bir kez daha yapıyorum.
Lütfen yok etme. Sana bize ihtiyacımız var.
Son bir kez daha yapıyorum ve kapatıyorum. Hoppa. Lan nereye uçtum oğlum? Allahu Ekber. Allah'ım. Arkadaşlar bir tane daha yapıyorum. Sayılmaz. Şike var. Oyun benimle oyun oynuyor. Öyle söyleyeyim.
Oyun sen oyun.
Arkadaşlar bu arada ben like falan istemiyorum öyle. Primci değilim. Ama like atarsanız çok sevinirim. Lütfen like atın. Evet. Yine düştüm. Evet arkadaşlar ben kapatayım artık. Ben zaten oynamayı bilmediğim için. Evet. Arkadaşlar. Görüşmek üzere. Aslında oynamayı biliyorum. Merak etmeyin. Ben parkurlarda çok kötüyüm. Bakın. Arkadaşımın ismi de Yiğit. Yiğitleri trolleyeceğimiz zaman ki oynayışımı göreceksiniz. Ne kadar baba pro oynuyorum. Neyse arkadaşlar hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.